Herkese merhaba, ben Minato. Ark Survival Evolved Play As Dino'nun ikinci bölümünde karşınızdayım. En son Karn oynamıştım ilk bölümde. Bir de Fjordr'daydım. Fjordr'ı artık değiştirdim. Dylan'dan devam edeceğim. Yorumlara birkaç hayvan gelir diye düşünmüştüm de gelmedi. O yüzden ben de şimdi kompi oynayacağım. Az önce bir tane çekmiştim de çöp olmuştu. Biraz canım sıkıldı, o yüzden yanlışlıkla yine kaydı başlatmayı unutmuşum. Kendi kendime mal gibi konuşmuşum. Siyah nerede burada? Dark, dark, black. Bu olmadı ya. Mavimsi bir şey var. Şu. Dark yapacağım bunu. Black yap. Böyle bir kompi mi olsak? Aynen böyle güzel oldu. Değişik. Dark gri yapalım. Aynen böyle. Ya da beyaz olsun ya. Beyaz iyiydi. White. Okey. İsmimiz insan olmasın. Şu bölgede doğayım. Doğayım. Aynen doğayım. Ananı satayım. Böyle bir başlangıç olamaz. Böyle başlangıç olamaz. Adam bana saldırıyor. Yani daha yeni doğdum. Gözlerimi dünyaya yeni açtım. Davetsiz misafir saldırıyor. Ayıp yani. Olacak iş mi? Tipe bak. Tipe bak. Allah'ın belası ya. Normalde burada kompiler olurdu bir sürü. Evet, ağaç keserek level atlayış. Şöyle bir hasarıma bakayım. 8 vuruyorum. Seni kesebilir miyim? 32 seviye kesmem. Bu hayvan beni hala bırakmadı. Dilophosaurus hala beni takip ediyor. Aynen. Böyle devam. Bakalım bıraktı mı? Bıraktı gibi. Aynen. Ben ne keseceğim yiyeceğim. Abi pardon. Sakın beni ezme. Böyle böcek gibi ezer beni vallahi dokunursam ona. Levelimize bakalım. Bir seviyeden başladık. Can vereyim ben buna. 50 can. Kime yeter abi? Dilo zaten 50 vuruyordur. Hasar. Belki duruma göre hareket hızı da verebiliriz. Karşıda Baryonyx var. Benim kesebileceğim böyle minyatür, Dodo falan yok mudur ya? Dodo modo. Yani başka ne kesebiliyorum ki? Dodo. Trike kesebilir miyiz? Selam. Şaka yapmıştım. Hayır. Oğlum yok oldum bir saniye. Oo, heh, geldi. Aşağıda Dilolar var ve Oviraptor'a saldırmıyorlar. Şurada Dodolar gördüm. Evet. Dodolara gideyim.
Bir saniye Trike abi. Hasarım 8 çünkü. Oha 92 seviye. Ben seni nasıl keseyim ya? Arada bir zıplıyor. Ben yapmıyorum bunu. Saldırmasında var sanırım. İlk avımız Dodo. Başarılı. Bence gayet güzel. Gel gel sen de gel. Seni de alacağım. Dilolara seni yar etmem. 16 seviyemiş. İlk bunu kesebilirmişiz. Neyse bir şey fark etmez. Health verelim. Bir 200'ü görsün health'imiz. 457'de fiziksel hasarımız olsun. Oo merhaba. Bu da 104 seviyede. Ben bunu nasıl keseyim şimdi? Kim bilir kaç K health'i vardır bunun. Kaç K? K yok tabi de. 200-300 vardır bunun da. Hadi seriden böyle oynayalım biraz. Kendimizi kompi gibi hissedelim. Stamina da bitiyor. Oo. Aa, madenci kaskı. Aha. Aa, ışık veriyor lan o. Bak. Ama ben kafamdan göremiyorum. Böyle görebiliyorum. Çok saçma. Niye? Bak ışık veriyor yaprağa. Aa, çok tatlı. Sevdim. Bunu da hasara verelim. Şurada bir tane daha vardı köpecik. Nerede lan o? Ha, şuraya gitmiş. Seni de yiyelim. Böyle böyle ufak avları kendimize yiyeceğiz. Alacağız, avlayacağız. Dodo. 16 vuruyorum ama vurdum gözüküyor bu arada çok dibine girmedikçe. 16 vuruyorum şu an. Ama mate boost değil mi? Diğer Dodo nerede? Burada. Geliyorum. Gel buraya, 20 seviyesin. 24 vuruyorum yani normalde. Okey. Güzel bir sayı. Bakalım. Kompi var mı diye bakıyorum ama kompi yok gibi ya. Normalde burada doğduğumuzda kompiler saldırırdı. Şurada kırmızı bir şey var. Bu hayvanı hiç sevmem. Hırsızın teki. Gel buraya. Geber. Bu arada statlarla biraz oynadım. Çok düşük geliyordu çünkü. Şöyle 160 bir stamina vereyim. Ağırlık zaten ultra stack modunda indirdim. Rahat bir şekilde takılabiliriz. 240, 265 olsun. İki tane de hasar vereyim. Devam edelim buradan. Dilo saldırıyor.
Kaç seviye ki bu? <coughs> Bayağı vurduk. Keserim, keserim, inanıyorum. Aynen. İlk dilomuzu keseceğiz. Abi çok ittiriyor geri yalnız. Ölür müyüm, öldürür müyüm? Onun da canı az gibi. Hadi aldım, vallahi aldım. Bir an var ya alamayacağım sandım. Çok iyi, çok iyi. Baryonyx oradaki Trike'ı kesti bu arada, onu gördüm. Bu arada seviyemize bakalım. 3 seviye gelmiş, onu da verdim hasara. Biraz hareket hızı da vermemiz gerekebilir. O ses ne lan? Ay, pirana ile kuş. Bakalım şöyle biraz ağaçları kemireyim de ben. Level gelsin. Ağaç kestim ama hani ağaç kese kese nereye kadar gideceğim? Kemire kemire. Şurada bir şey var. Şunu yer miyiz? Şunu bir yere yiyelim ya. Hesperonychus mi o ne? Suda nasıl yüzüyoruz? İyi. Hiç kötü değil. Bir şey diyeceğim. O yaratık çok hızlı ve buraya geliyor. Değil mi? Buraya gelmeden şunu bir yiyeyim ben. Allah kaç. İyi gelmiyor şu an. <clears throat> İyi iyi, çok iyi. Karşıya geri döneyim de sıkıntı çıkmasın. Seviyemize bakalım. O bize gitgide yakınlaşıyor ya. Of. Büyük dert yani şu an. O bin hasarda kaç vuracağız? Çok merak ettim şu an. Onu bir denemek istiyorum. Deneyebileceğim ne var ki? İleride Dilo vardı, ona bakalım. Aha, sanırım o Dilophosaurus Parasaur'a saldırıyor. Ananı avradını. Ananı avradını, iki taneler. Oğlum iki tane çok ya. Bir tane olsa neyse de iki tane ne ya? Şakaydı arkadaşlar, şakaydı. O biraz zor ya. Of. Health vereyim biraz. 400, 300, 350. Ye şunu abi. Kapışma var. 100, <clears throat> binlik hasar bir denemek istiyorum. 26 vurdum, o 13 vurdu. 26'ya 13. Mate Boost'un kapalı mı ki senin? Ananı 4 seviye ya. Mate Boost'u açık ama. Peki health'imi biraz fulllesem. Gel bakayım buraya. Kaç vuracağım? 40 vurdum. Oo, fena da vurmadım. 1145.
Kaçma lan. Oğlum kompiden mi kaçıyorsun? Ne biçim erkeksin? Aha en sevdiğim, en sevdiğim. Tribit, Trilobite, Trilobite. Trilobite. Ölsene abi. Heh. Bu arada saldırısı sol tık değil. Sol tıkla hiçbir şey yapmıyor. Sağ tıkla yapıyor. J'si de bu. Merhaba canım. 45-45 seni yer miyim? Ah be. Yetmedi. Daha seri ısırabilseydik olurdu belki. Seviyemiz ne kadar gelmiş? 8 seviye. Bir stamina. Full damage verelim. Aha en sevdiğim şapka. Noel şapkası. Bu da güzel. Bu kalsın. Kendimize bir eş bulmamız lazım. Bu yerdeki kırmızı şey ne? Oo. Dilo yumurtası. Burada Dilo yok ki. Çünkü ben onları yedim. Ben kompi aramaya çıkacağım ki. Aha burada Dilo varmış. Selamlar. Selam gençler. Seviyeniz kaç acaba? 59 vuruyorum ha. Fena değil. Öldü bile 40 seviye. Artık benden kaçıyorsunuz ha korkup. Öyle mi olduk? Öyle mi olduk? Hadi bakalım. Galiba Baryonyx'i yenecek güce ulaşıyorum yavaştan. Hareket hızı 6, %18. Ne kadar fark eder? Baryonyx'ten kaçamayacağımız gerçeği. Raptor'dan da kaçamayız büyük ihtimal. Bu hızla. Kendimize dişi kompi bulmamız lazım. En azından ben bulmaya çalışayım. Yani şöyle gezelim biraz. Bir kompi gibi. İyi de bize bir şey saldırırsa biz nereden göreceğiz? Böyle de göremeyiz ki. Gidiyorum. Fenerimizi takalım abi. Böyle olmaz. Fenersiz olmaz. Keşke böyle de gözükseydi iyi olurdu. Bak mesela kafamızı yere eğince fener çok tatlı. Şurada Dodo var. Dodo'yu yiyelim. 59'a çıktı hasarım. Bence gayet güzel. Şurada Dodolar var. Sesleri geliyor. Korkmayın, bir şey yapmayacağım. Mideye indireceğim. Dodoş. Göremiyorum he burada. Tam da şey kamufle oluyor. Bana burada bir şey saldırırsa kaçamayabilirim. Aşağı inelim mi? Burada pek bir şey yok gibi. Ya da en yukarı mı çıksak? O ne? Ha, bir taraf. Al, pardon arkadaşlar. Pardon, pardon. Şimdi.
Kompi, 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 kompi. Bulamıyoruz kompi. Burada inşallah kompi bulurum. Bulamazsak da başka yere gideriz artık, ne yapalım. Hava kararıyor. Seviye gelmiş. Biraz hız vereceğim kendime. Üretim var burada. Üretimde ne istiyor? Aa, saman odunu ben nereden bulayım? Gerizekalı. Saman ve odun diyor. Dalga mı geçiyorsun? Diğer dinozorlarda et deriyken topluyor mu ki bu bir şey? Nasıl toplayacağız? X, C, CTRL, CTRL C, R. Yok abi T, E, Q. Ne çalışıyor? Al bak toplayamıyorum. Nasıl yapacağım o işi? Ha? J mi basacağım? Yo, olmuyor. Nasıl olacak bu ya? Allah Allah. Oğlum ne alaka? Orta tuş. Yok. Orta tuşa basınca saldırı sandım bir anda, yok. Böyle bir şey yok. Şurada Dodo var. Yiyelim seni abi. Al bunu da hasarı verelim de. 1544. Şurada da var Dodo. Yukarıda da var. Peki canım güzel kardeşim. Ben odun samanı bu minnacık ağzımla nasıl kıracağım şu minnacık ağzımla? Neyse Allah'tan fenerimiz var. Karanlıkta geceyi görürüz. Aynen. Karanlıkta geceyi görürüz. Aynen öyle. Aynen. O ne? Orada Karno var. Oha! Karno var. Ben bu odada hiç Karno görmemiştim. Doğru. Aha, bunu bile kesebiliyorum artık. Yetişebilir miyim sana? Eyvah. Ben eğer bu Parasaur'a yetişemiyorsam o zaman hiçbir yaratıktan da kaçamayabilirim. İşimiz zor. Ben buna hareket hızı kasayım abi en iyisi. Burada Raptor olabilir. Orada bir şey koşuşturuyor ama ne olduğunu görmedim. Yukarıda sanırım Baryonyx gördüm tekrardan yeşil olan. O koşan şey ne? Troodon mu o? Troodon. Onlar da çok sıkıntı. Hiç bulaşmayalım. Gidelim buradan. Onlar bizim ağzımıza sıçar. Yani çok kötü şeyler yapar. Bakayım. Gelmiyor. Abi ben kompi nereden bulacağım kompikarı? Dişi kompi nereden bulacağım? Help me ya, help me. Gerçekten help me. Uh-oh. Uh-oh. Bu Baryonyx burada. Böyle koşalım. Koş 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 koş. Görmüyor. Koş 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 koş. Işığımız çok tatlış bence. Ben bayıldım. Burada kompi var mıdır? Kompi sürüsü kurup onu ağzına sıçabilir miyiz? Merak ediyorum ama o bizi iteceğinden dolayı pek de mümkün değil gibi.
Yani ben öyle düşünüyorum şu anda. Şimdi bu kadar kasılmış bir kompi Trike'ı kesebilir mi? Onu test edeceğiz şimdi. Tabii önce bir Trike'ın yanına gideyim de. Aha, bir av daha. Merhaba canım. Bak ışığı nasıl yüzüne tutuyorum ama. 61'e çıkmış hasarımız. 254 olsun da şu. Oo, çok kötü. Allah'tan fenerimiz var. Önümüzü görüyoruz. Ama böyle görmüyoruz. Böyle olmasın abi. Ya video için gama yazabilirim tabii ki de. Gama 3. Yani videoda o kadar da karanlık olmasın. Hatta 3 değil de gama 2.7. Biraz daha gerçekçi olabilir tabii isterseniz. Bilmiyorum videoda nasıl gözükür gama 2.7. <clears throat> Abi bir tane kompi bulacağız ya. Gama 3 yapayım ben en iyisi. Çok da bir şey fark etmiyor ama sizin açınızdan fark edebilir. Ben 2.7'de oynamayı tercih ediyorum. Dilo bana bak lan. Denginle yüzleş. Gel. Uf, dengin de çok güzelmiş. 112 seviye. Ölmüyor yalnız. Bir şey değil mi? Ben eğer 112 seviye Dilo'da bu kadar zorlanıyorsam Trike'ı kesemem gibime geliyor. Allah. Şöyle health'imize basalım. Bunu da basalım. 400'e doğru gitsin. Yani denesek mi? Kaçabilir miyim acaba Trike'dan? Seviyen kaç senin reis? 56 seviye. Bu bizim var ya canımızı okur. Parasor reis. Seni seçtim. Yani bu da 65 seviye de. Aynen hala Parasor yakalayamıyoruz. Güzel. Ama önüme gelirsen öyle yerim. Ah be abi, iki tane daha böyle hız statına verirsem yakalarmışım bu arada. Bir daha böyle dön. Abi yakalayamıyorum, çok hızlı. Hayır. O zaman trike kesemiyoruz. Kaplumbağaya ne dersiniz? Deneyelim mi? Götünden ısırdım, kaçıyorum. Ah, 8 vurdu. Hiçbir şey vurmuyor. O ne? Orada ha kırmızı kaplumbağaymış o. Hocam ben seni yerim biliyor musun? Tabii o biraz zor ama. Yo yerim. Niye zor olsun? 65 vuruyorum sonuçta. Artık kaplumbağa da yiyebildiğimize göre yavaş yavaş avlarımız yükseliyor. Tabii bana daha seviye gelmeyecek büyük ihtimal. Çünkü 71 mi olacağım? 70 seviye mi? 72 olabilirim maksimum da. 4x yaptım ya. TP çarpanı. O bile az geliyor şu an. Yani bence hayvan, kestiğimiz hayvana göre de değişiyor olabilir tabii ama gayet az. Bence az yani. <clears throat> Gayet yeterli değil. Türkçeyi karıştırdım. Şu kaplumbağaya bakalım. Turtle diyecektim. Oo, ne çabuk sabah oldu. Tabii ben 4x yaptım gece saat hızına. Videoda şey olmasın diye. Abi beni trike'a itme de ağzımıza sıçar o bizim, yapma. Kim bilir kaç vurur bu trike. Kaçmaya da kaçamayız. Değil mi? Değil mi? 8 seviyesin aslında. Sana bir cesaretlenebilirim. Neden olmasın? Dodo. Bir stat daha versem. 260'da seni. Aynen. Sana yetişebilir miyim? Koş bakalım. 120 seviye bu da. Abi maşallah. Abi hala yetişemiyoruz. Çok iyi. O zaman biraz daha hareket hızı vereceğiz. Bu arada ben şey söyleyeyim. Eğer bir süre daha bu kompinin dişisini bulamazsam bitiririm abi yani. Böyle olmaz. Böyle nereye kadar gideceğiz? Baksana ağaçların hepsini kemirdim neredeyse seviye almak için. Titanosaurus buraya doğru geliyor. Ver şunu da hıza bakalım. <clears throat> 270 hızı geçsin. Ne olacak görelim. Şurada kırmızı bir şey var. Ha, Trike. Titanosaur'dan mı buff alıyorsun abi? Olabilir. Şuradaki Trike'a gidelim. Yani ne yapalım ki? Belki bizi kesemez. Şu hareketini de verelim. Bence yeteri kadar hızlı olduğumuzu düşünüyorum Trike'dan. Ya da yanlış mı düşünüyorum? Selamun aleyküm. Bakayım. O mu hızlı? Oha. Köpek balığına bak. Vur bakayım bana. 10 vurdun öyle. Tamam. Kaç? O 25 vuruyor. Çok vuruyor ya. Bir de uçuruyor baksana. Gölü uçuracak adam. Ama yedik. Vallahi avımız yine büyüdü. Mükemmeliz. Selam Parasor. Beni hatırladın mı? Abi bu hayvan yine kaçıyor. O kadar hızlı ki. Yani bizden çok hızlı. O köpek balığını öyle dururken yiyebilseydik var ya, mükemmel olurdu. Abi bunların hiçbiri lazım değil bana. Atıyorum o zaman. Ağırlık yapıyor. Aa, asıl gerçek hızımıza şu an ulaştık. Ağır olduğum için koşamıyordum değil mi? Ben onu fark etmedim. Bakalım. Parasol Reis. Ben senden hızlıyım sanırım artık. Bakalım. Yetişebiliyor musun? Vallahi yetişiyorum lan. Aha. Çok iyi olduk şu an. Mükemmel.
Yo, yine bir tık hızlı ama olsun. Artık ondan hızlı olabileceğim. Reis sana kafa tutacağım. Hazır mısın? Aa, ben bir kovboyum. Seviyen kaçtı? 20. Hiçbir şey olmaz. 27 vuruyorsun. Ben daha hızlı vuruyorum derken kesebiliyoruz artık. Evet, Trike de kesebiliyoruz. Çok güzel bir haber. Bir tane daha hasar veremiyorum şu anda. Abi. Yeter ama. Seni de keselim. Bütün dünyaya minnacık boyumla savaş açacağım. Haydi. Haydi gel. Come on. Ölsene lan. Öldü. Şu Trike'a da bir bakalım. Come on. Come on. Oo, 80 seviye diyor. Bu bizi öldürebilir yalnız. Oo, harbi öldürebilir. Health boost, health boost, health boost, health boost. O bana vuracak ama ben health boost diyeceğim için ben hızlıyım senden değil mi? Ananı avradını. Hayır, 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 ölmek istemiyorum. Reis. 2 saniye yerinde dur. Ananı avradını. İyi bari kaçabiliyorum. Böyle bir tane şey versem. İyi, hızlıyım, hızlıyım. Hiç fena değil. Gel kapışalım. 69. Ne oldu, vuramıyorsun? Stun mı yedin? Sorun mu var dostum? Ha, bana mı takıldın? Öyle adamı stunlarım. Bu ne? E al. Abi alamıyorum bir şey. 400 health yaptık. Şu etin yarısını at abi. At, hayvan ağır oluyor. Koşamıyoruz şu an. Şora aynen. Sonra koşamıyoruz. Bir trike daha var. Hadi bunu da yiyelim. Seviyesine bakmayacağım bile. O kadar. Oha, 34 bu az değil bu arada. Boru vurmuyor. 34 fazla. Ananı avradını. Kafa atarım sana. Hayır, kaç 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 kaç. Anana. A. Arkadaşım ayıp oluyor. Top gibi sektiriyorsun beni. Ananı var ya, hayır öl. Vallahi son anda öldürdüm. Vallahi son anda öldürdüm. Adam bizi yiyecekti moruk. Adam bizi yiyecekti. Hasar. Baryonyx'te yüzleşmemizin zamanı geldi gibi ya. Ne diyorsunuz? Çünkü artık kompi bulamadım. Kaçıncı tur bu? 3 ya da 4. turum.
Bir şey diyeceğim. Ben kayıtta değil miydim acaba? Bu kadar konuştum ama. Umarım kayıttadır. Abi Parasaur, Parasaur gel buraya. Ama bunu yapma. Son bir ısırık daha. Tamamdır. Aa, hayır. Hayır, hayır, hayır. Kaç, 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 kaç. Götten ısıracak bizi. Hayır. Kaçtım. Güzel. Şimdi sıra Baryonyx'e saldırmaya geldi. Artık Baryonyx bizi öldürürse video biter. Zaten başka kompi de bulamıyorum. Çiftleşecek, çocuk yapacak, aile kuracak bir kompi yok. Ya böyle de devam etmez herhalde. Üçüncü, dördüncü turum buradaki. Yeter. Şimdi de Baryonyx kayboldu galiba. Onu göremiyorum. Where are you? Şaka yapıyorsun. Şimdi de Baryonyx'i kaybettik galiba. Acaba ormana mı gitti? Bir bakalım. Burada da görmedim onu. Acaba nereye gitti? Şu tepeden bakalım isterseniz. Ha, şu tepeye çıkıp bir bakayım. Yok gibi Baryonyx. Ben görmüyorum şu an. Yani baya baya yok. Abi hayvan despawnladı. Yukarıdaki Karno'ya bakalım o zaman. Yukarıdaki Karno da uygun gibi bence. Evet, avımız burada. Arkasında Baryonyx mi var onun? Yok, Iguanodon'muş o Baryonyx sandığımız. Bence şunu da bir yiyelim de. 71 vuruyoruz şu an güncel hasarımız. İki stat da böyle versem. Lan bana mı saldıracaksın şimdi? Abi yanında dili olması iyidir ya. Of. Önce şu diloları keselim de. Diğerleri alet olmasın başımıza. Bunlar da az vurmuyor. Kim bilir o karno kaç vuracak. O da var çünkü. Onun da hesabını yapmak gerek. Baksana deli gibi vurur o hayvan şimdi. Daha da bana seviye gelmiyor gibi. Yeter diyor bu kadar. Ben de alıyorum ya. Her şeyimi geride bırakıp saldırıyorum. Karno. Bir de kesiyormuşum. Kaç seviye olduğunu göremedim ama. Abi 8 seviye 36 vurdu. Kanama veriyor. Ama ben yiyeceğim gibi bunu. Çok kolaydı ya. Vallahi kolaydı. Aha, kanamayı öldü. Karno'nun kanamasını öldü. Ben zorlanmayacağım abi. Savaşçı bir kompim oldum artık. Hadi bataklığa gidelim. Şurada bir raptor var. Acaba bizi öldürür mü? Hemen bakalım. O hem de tek raptormuş. Hemen gördü. Ben yenerim seni. Hiç merak etme, bak yendim. Bayağı Warrior kompi olduk ya. Warrior Spirit kompi.
Ye bakayım şu yemeği. Tamam. Bizi böyle kim durduracak reis? Ben kompi arıyordum kendime reis. Burada gördün mü? Bana işlemez seviyeniz artık. İstersen 150 seviye ol. Ben hepinizi keseceğim abi. Hepinizi. Tamam, belki 150 seviye olsa kesemeyebilirim ama. Oh shit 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 shit. O ne öyle dostum? Kapışmaya var mısın? Terziyle. Bir deneyelim ya. Video zaten gereksiz uzadı şu an. Şunu da at abi. Çok fazla et topluyoruz. Terzi reis. Ben geliyorum. Gel kapışalım. Ha? Come on. Come on. 12 seviyesin. Seni de keseceğim ki ben bence. Ananı avradını. Bu hile. Bu hile. Hayır. Oh shit. Benim kilimi bırak. Hayır. Hayır. Yeter bu kadar. Bir saattir oynuyorum. Bir bok olmuyor. Bu videoda bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.